Herkese merhaba arkadaşlar, KDR kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün savaş topunda Leon oynayacağız. Bu arada bir hatırlatma yapayım. Eğer ki abone olursanız çok sevinirim. Çünkü 5000 abone olduktan sonra Supercell Creator olacağım ve bu sayede çekilişler, Brawl Pass çekilişleri, kostüm çekilişleri, Pro Pass çekilişleri, Clash Royale'den flama çekilişleri falan hepsini yapacağım arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi videomuza geçelim. Zaten eğer ki alan hasarı olmayan bir karakter varsa tek hesaplaşma, alan hasarı olan bir karakter varsa 3'e 3 modlarda daha iyi oluyor arkadaşlar o karakterler. Neyse, aldık şimdi bunları, böyle Maze'nin vuruşlarından kaçarak Amber'ın da öyle oynayalım. Ondan sonra görünmez oluruz. Gördüğünüz gibi o birileri bile dodge'luyoruz yani. Çok önemli burada vuruşlardan kaçabilmek. Gördüğünüz gibi tutturamıyorlar gerçekten. <laughs> Bir tane tutturdular ama ikisi bir anda vurmaya çalışıyordu orada. Bir anda çıkalım karşısına, iki vuruşta zaten ölüyor arkadaşlar Amber. Ve gol herhalde bu. Gol. 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Ne yapıyor bu? Ultinizden çıkarsınız arkadaşlar vuruş atarsanız. O yüzden hiper şarjın bitip bitmediği gerçekten önemli bir durum. Biraz süre oynadım orada. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.